Hepinize merhaba. Bugün ıhlamur toplama videosuyla karşınızdayım. Aşağıda bir tane ıhlamur ağacım var. Biraz sonra onun yanına gidip ıhlamurları toplayacağız. Ihlamurlar normalde Temmuz ve Ağustos ayında toplandığı söyleniyordu ama Haziran'ın 18'indeyiz. Sıcaklardan sanırım toplanmaya hazır. Ihlamurları toplarken önce bir tanıtım yapacağım size. Göstereceğim ıhlamurları. Daha sonra sessiz kalacağım. Kuş sesleri ve koparma sesimle doğayla baş başa bırakacağım. Özellikle metropolde yaşayan insanlar için güzel bir video olacağını düşünüyorum. Doğaya hasret olan, doğaya özlem duyan insanlar için güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çok fazla da uzatmayacağım. Yani 3-4 dakikalık bir video olacak. İyi seyirler. Ihlamur alırken yaprak mı çiçeği mi diye sorulur. Şöyle göstereyim. Yaprağı ve çiçeği. Zaten bir arada oluyor bunun. Şuradan ikisiyle beraber koparıyoruz. Birbirine bitişik. Daha sonra bunu kurutmaya bırakıyoruz.
Yani aslında ben tamamen doğal bir ortam olmasını istemiştim ama bu sesler bayramdan dolayı yaklaşık 5 kilometre aşağıda bir otoyol var. Oradan yoğunluktan dolayı araçların sesleri var. Yaklaşık olarak 1 kilometre ötede bir çocuk parkı var. Oradan da çocuk sesleri geliyor olabilir. Bunlar da aslında doğal ortam olarak sayabiliriz diye düşünüyorum. Daha önce defalarca arılar tarafından sokulmuş bir insan olarak arıların içinde çalışıyorum. Ama pek düşünmüyorum. Sanırım bundan dolayı sokmuyorlar. Ya da <laughs> yoksa daha fazla saldırıya geçebilirler diye düşünüyorum. Kendimi şeyde hissettim. Amazon'da ağaçların üstünde, koca ağaçların aralarında arı peteklerini alan yerliler oluyor ya. Onlar gibi hissettim ama çalışıyoruz. Gerçekten sesler bir yandan ama kokuyu hissedemiyorsunuz. Sesi duyabilirsiniz ama efsane bir kokusu var ıhlamurun. Arılar arasında biraz zorlandım ama toplamaya devam edeceğim ben. Şimdilik burada bitiriyorum. Hoşça kalın.